Evet, yine sürekli başıma gelen bir şey oldu. Devam edelim. Part 2'ye bölündü. Yani Van Dijk, Matip, Alexander-Arnold, Robertson, Sadio Mane. O Liverpool Double Trouble. Buna bayağı lazımdı. NBA koleksiyonu yapıyorum biliyorsunuz. Ja Morant, Brad Jones ve Ramon Motta. Şimdi son iki tane de özel kart kaldı. Thomas Sivok ve Sokratis Papastathopoulos. Şimdi size şöyle teammate'ler var. Bunları çok şey yapmasanız da olur zaten. Hızlı şekilde göstereceğim. Benim konuşmam nedense bazen duraksıyor, bazen de böyle hızlı konuşuyorum. Ama zaten sizin videoya kartları görmek için geldiniz. Onun için konuşmamla ilgili konuşmanın bir manası yok. Evet. Ve son kısım. Bunu da gösterelim. Evet, video bu şekildeydi. Panini futbol kartlarını da takip etmeyi unutmayın.